Evet, hadi açalım mı valizimizi? Yerleştirelim artık.
Tamam.
Aç valizimizi.
Hemen dur.
Evet, kıyafetlerimiz var içinde.
Hadi hemen.
Eymen, oyuncaklarımızı koyacağız ya içine anneciğim. Aç valizimizi. Neyi koydun Efe?
Su tabancası.
Evet, su tabancasını koy valizimize.
Su tabancası.
O, bir adet su tabancası. Evet.
2 adet gözlük.
Kovamızı koyduk.
Ve kova.
Evet, bakalım.
Şöyle koyalım. Şöyle gözlük. Bir tane daha gözlük. Ama o güneş.
Deniz gözlüğü. Evet, güneşte yanmamak için güneş kremlerimiz var.
Evet. Bir tane daha.
Oyuncaklarımız.
Eymen yanlış koyuyor burayı. Doğru koyabilirsin. Şunları da böyle.
Eymen gözlükleri mi attın? Tamam, başka ne lazım olur sizce tatilde?
Simit.
Başka? Evet.
Simit.
Efe sen yüzme biliyorsun ama kardeşim bilmiyor.
Ha, kardeşim benim.
Plaj çantamızı koyalım.
Bunu nasıl? Bu neydi lan?
Evet, onu da koyabilirsin. Katla anneciğim onu da.
Sığdırmıyor. Tamam.
Evet Efe, katla. Aa, bir tane daha varmış tabancası.
Evet.
İki tane mi var?
Hı hı. Bir tanesi Eymen'in, bir tanesi benim.
Tamam.
Şunu da
Başka ne lazım sizce?
başka bilmem.
Eymen sen yüzebiliyor musun?
Evet. Bir de kolluk.
Ama neyle yüzüyorsun? Kolluklarını al, kolluklarını da.
Al kolluğu.
Evet.
Böylesine.
Bakalım şimdi neler var valizde. Bakalım mı bir?
Evet.
Eymen'in kollukları orada.
Evet.
Başka Efe? Kollukları al bakalım bir yan tarafa.
Tamam.
Başka ne var valizimizin içinde? Su tabancası var.
Kolluk.
Değil mi? Bakalım su tabancası nasılmış?
Evet.
Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. Evet, su tabancamız var.
Ha, içinde varmış birazcık.
Su mu varmış?
Evet.
Bakayım.
Bak at. Çok isterseniz eğer ki oraya gittiğimizde bunu size gösteririz nasıl sıkıldığını
Açılıyor.
Evet.
arkadaşlar.
Su dolduran yapacağım.
Başka ne var anneciğim?
Plaj çantası, simit,
Plaj çantası var. Aa, oyuncaklarımız da var.
evet, kova, itfaiye. Bu da Eymen'in oyuncağı.
Ne o? Hangi oyuncak?
Bu oyuncak.
Kepçe.
Evet.
Evet, kepçesi de al.
Şöyle koyalım. Ve güneş kremi.
Evet, denizde yanmamak için.
2 adet gözlük. Bir tanesi bu.
Evet.
Bir tanesi de bu.
Bakayım hangi renk onlar? Mavi mi onlar?
Evet. Mavi ile siyah.
Biri siyah, biri mavi galiba.
Evet. Böyle gözlük.
Biri senin, biri Eymen'in herhalde.
Evet. Ve bir tane daha su tabancası.
Bakayım, o da turuncu sarılı galiba.
Evet. Bakın o da böyle sıkıyor.
Evet.
Daha çok az olduğu için şu.
Var mı içinde su? Evet arkadaşlar, görüşürüz. Biz tatile çıkacağız.
Evet.
Bol bol orada size yine videolarımızı atmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Eymen ne yapıyor? Eymen de su doldurmuş hemen. Görüşürüz. Hoşçakalın.